Herkese selamlar, saygılar. HtKoç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2 yıllık üniversiteleri inceleyeceğiz. 2 yıllıktan 4 yıllığa geçiş nasıl sağlanıyor? Geçişi kolay bölümler hangileridir? Ataması yüksek olan bölümler nelerdir? YouTube'da ve Instagram'da bana gelen birkaç soru vardı. Bunları beraber sizinle cevaplandıralım. Öncelikle sorularımız nelerdi? Sorularımız: hocam tercihlerimizi sıralamaya göre mi yoksa puana göre mi yapacağız? İkincisi, hocam ben hemşirelik okumak istiyorum. Hangi bölümlerden hemşireliğe geçiş sağlayabilirim? 4 yıllıkta DGS'de. Ve hocam kaliteli atanabileceğimiz üniversiteler, kaliteli bölümler hangileridir? Bunlar hakkında bilgi verir misiniz? Gelin hep beraber bunlara bir bakalım. Öncelikle ilk sorumuzu cevaplandıralım. İlk sorumuzun cevabı: hocam tercihlerimi ben sıralamaya göre mi puana göre mi yapacağız? 2 yıllıkta yani TYT'de kesinlikle sıralamaya göre yapacaksınız. YKS tercihleri sıralamaya göre olur, puana göre olmaz. Bu sorumuzu cevaplandıralım. İkinci sorumuz: hocam 2 yıllıktan 4 yıllığa geçişlerde hangi bölümden hangilerine nasıl geçiş var? Bunlar hakkında bilgi verebilir misiniz? Ve DGS ile alakalı biraz bilgi verebilir misiniz? Buna bilgisayarda bakalım. Öncelikle hemşirelik çok fazla geliyordu. Hemşirelikte arkadaşlar acil bakım teknikerliğinden hemşireliğe geçiş varmış. Ambulans yani ATT'den yine hemşireliğe geçiş varmış. Ben hemşirelik olarak arattım. Birazdan bilgisayar mühendisliğine de bakacağız. Ameliyathane teknikerliğinden hemşireliğe geçiş varmış. Anne çocuk sağlığından hemşireliğe, ebeliğe geçiş varmış. Yine anesteziden hemşireliğe geçiş varmış. Diyalizden hemşireliğe geçiş varmış. Burada devam ediyoruz. Ebelikten hemşireliğe geçiş varmış. Zaten 2 yıllık hemşirelikten 4 yıllık hemşireliğe de geçiş varmış. Hidroterapiden hemşireliğe, medikal bakımdan hemşireliğe, perfüzyondan hemşireliğe geçişlerimiz varmış. Ben bilgisayar mühendisliğine bakmak istiyorum. Bilgisayar mühendisliğine nerelerden geçiş yapılıyormuş? Bilgisayar programcılığından, bilgisayar operatörlüğünden, bilgisayar teknolojisinden bilgisayar mühendisliğine geçiş sağlanabiliyormuş. Hatta buralardan uzay mühendisliğine, istatistiğe, matematik bilgisayar, meteoroloji mühendisliğine geçiş sağlanabiliyormuş. Buradan da bilgisayar programcılığı üzerinden geçişi görebildik. Daha sonra bakalım bizim karşımıza hangi bölümlerden nereye geçişler var. Bunlara bakalım. Hatta eşit ağırlık, sözel olarak da ayırt edebiliriz. E-ticaret mesela. E-ticaret okuduktan sonra uluslararası ilişkiler, halkla ilişkiler, reklamcılık buralara geçiş sağlanabiliyormuş. Elektrik okuduktan sonra yine elektrik elektronik mühendisliğine geçiş sağlanabiliyormuş. Elektrik mühendisliğine geçiş sağlanabiliyormuş. Elektronik mühendisliğine geçiş sağlanabiliyormuş.
Elektronörofizyoloji okuduktan sonra fizik tedavi ve rehabilitasyona geçiş sağlanabiliyormuş. Geçişin sağlandığı bölümleri DGS kılavuzundan tablo 3 aratarak bulabilirsiniz. Bu bölümlere tek tek bakıp 2 yıllıktan 4 yıllığa geçişi neler olduğuna siz de kendiniz araştırma yapabilirsiniz. Belki sizin aklınıza farklı bölümler de vardır. Şimdi hocam 2 yıllıktan 4 yıllığa geçişler nasıl oluyor? Ya biz bu süreci nasıl yöneteceğiz? Biliyorsunuz DGS sınavı var. DGS sınavı da 100 sorudan oluşan bir sınavdır. 2 test var. Türkçe ve matematik. Türkçe ve matematik testlerinin olduğu bu sınavda yerleşeceğiniz yerin sayısal mı, eşit ağırlık mı, sözel mi oluşuna göre çözeceğiniz testin size gelecek katsayısı da farklıdır. Sayısal alanda olan bir öğrencinin çözeceği yer matematikten alacağı katkı, Türkçeden alacağı katkıdan kat be kat fazladır. Haliyle ben eğer bilgisayar programcılığından bilgisayar mühendisliğine geçmek istiyorsam bilgisayar mühendisliği için sayısaldan 50 soru üzerinden çok iyi bir şey yapmam lazım. 40 üzeri yapmam lazım ki benim bilgisayar mühendisliği 4 yıllığa tamamlayabileyim. Bakın çoğu arkadaşımız bir hevesle hocam ben 2 yıllık gideyim ondan sonra 4 yıllığa tamamlayayım diyebiliyor. Haliyle haklılar, yani bu seçenek var ellerinde ama DGS'nin de TYT, AYT gibi bir format olduğunu, özellikle TYT gibi bir format olduğunu, bir sınav sürecinin olduğunu ki üniversitede sınav sürecine çalışmanın zorluğunu iyi bilin. Bu zorlukları da bilerek tercihinizi yaparsanız süreç içerisinde çalışma rutininizi oturtmanız sizin için daha iyi olur. Şunu da unutmayın, 2 yıllıkların son seneleri genellikle staj oluyor, uygulama oluyor, proje oluyor. Bunların da göz önünde bulundurduğumuzda ya hocam 2 yıllık seçtik ama ikinci senesinde tam sınava çalışacaktık. Hocalar ödev veriyor, stajım var, uygulamalar var, projeler var, ben nasıl ilerleteceğim diyen arkadaşlarımız olabiliyor. Mezun olduktan sonra da DGS'ye girebiliyorsunuz, ondan yana sıkıntı yok. Ama DGS kısmını çok hafife almayın. Matematikten yerleşme. Ya düşünün, TYT'de matematikte çok iyi yapamıyorsunuz. Tabii TYT sorularıyla aynı değil ama matematik kıstasıyla konuşuyorum. Matematikte çok iyi yapamıyorsunuz. DGS'de 50 soru matematikten 40 ve üstü, ya 45 görmenizi istiyoruz. Ya bu da gerçekliğin de farkına vararak bu DGS işleminde göz önünde bulundurabilirsiniz. Peki hocam ben 2 yıllık tercihlerde nereleri tercih verebilirim? Önü açık olarak nereler gözüküyor? Bunlar hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Bunlara bakalım. Yine bu tercihlere üniversitetercihleri.com sitesinden bakacağız. Daha önce söyledik, yine de söyleyelim. Biz bu size sağlamış olduğumuz verilerde kullanmış olduğumuz alanlardan hiçbir şekilde ücretli sponsorluk almadık. Bu bir sponsorluk içeren bir video değildir. Bunu da söyleme gereği duyuyorum. Şimdi ilk olarak ben TYT anlamında karşıma çıkacak tüm bölümleri bana sıralasın dedim. Bunda benim önemli üstünde duracağım yerler var. Hızlı geçeceğim yerler var.
Burada zaten baktığımızda 318 sayfa var. 318 sayfa, her birinde 30 tane bölüm var ki devamı da vardır orada. Buraları hızlı hızlı geçeceğim. Bazı yerleri videoyu editlerken keseriz. Şimdi ilkin karşımıza siber güvenlik analistliği ve operatörlüğü bakıyorsunuz 76.635 ile kapamış. 76.635 ile kapatan bir yerin geçen sene yeni açılmış olmasına rağmen ki bu sene de bu civarlarda bir şey kapatacaktır. Neden? Çünkü artık buraya olan gereksinim çok fazla. Siber güvenlik diyoruz. Teknoloji çağında yaşıyoruz. Haliyle İstanbul Teknik Üniversitesi gibi bir yerde bunu okumakta karşılığı çok iyi olan yerlerden bir tanesidir. Yine aynı şekilde Gebze Teknik'te bile 126.000'de kapanmış. Bu bölümün geleceği yakın zamanda çok çok önemli olacak ki bu senede anlaşılmış önemi. Bilgisayar programcılığı, bilgisayar mühendisliğine geçiş için çok önemli olduğu için bu bölüm güzel öğrenciler tarafından da tercih edilen bölümlerden bir tanesidir. İstanbul Aydın Uzaktan Öğretim Burslu 123.000'de kapamış. Bilgisayar programcılığı okunabilecek bölümlerden biri. Ya hocam ben bilgisayar mühendisi olmak istemiyorum, ne yapacağım? Burada işte yine web tasarımıdır, kodlamadır. Bunları öğrenerek yine bilgisayar adına kendini geliştirebiliyorsun. Yani şimdi biliyorsunuz artık üniversitenin de belli bir boyutta kadar hükmü var. Kendini geliştirdiğindir. Bilgisayar programcılığı okuyup kendini yazılım konusunda geliştirip çok iyi yazılımcı olamaz mısın? Olabilirsin. Bu sana kalmış bir şey. Turist rehberliği var. Biliyorsunuz ülkemiz turizm ülkesi. Burada da yine turizm anlamında faydalı olan bölümlerden bir tanesi. Devam ediyoruz. Karşımıza neler çıkıyor? Uçak teknolojisi. Yine uçak teknolojisine son zamanlarda vermiş olduğumuz önemden dolayı bu bölümlere olan ihtiyaç da gün gün artıyor. Burada da Türk Hava Kurumu %100 burslusu 171.732'de kapatmış. Burada da yine Kapadokya Üniversitesi uçak teknolojisi burslu olarak 194.861 ile kapatmış. Son 3 senesine baktığımızda 221.000, 244.000, 194.000 diye gelmiş. Sağlıklar arasında en önemli, en ataması yüksek yerlerden bir tanesi ATT'dir. İlk ve acil yardım. İlk ve acil yardım İçişleri Bakanlığı adına Gülhane Sağlık Bilimleri Üniversitesi Ankara 197.766 ile kapamış. Bir önceki senede 289.000 ile kapatmış. Optisyenlik yine tercih edilebilecek yerlerden bir tanesi. Ağız diş sağlığı 207.000'de Bahçeşehir'de kapamış. Diş protez teknolojisi 207.561. Bunlarla alakalı kaç puanla kapamış 2023-2024 verileri bunları sizinle paylaşacağım. İkinci sayfaya geçtiğimizde yine üç tarafı denizlerle çevrili olan ülkemizde deniz ulaştırma ve işletme bölümü önemli ki öneminin daha da artacağı, anlaşılacağı bölümlerden bir tanesidir. Hatta gemi makineleri bölümleri de yine bunun kadar önemli bölümlerden bir tanesidir. Aşçılık, yine söylüyorum ben aşçılık, gastronomi okuyan arkadaşlara az da olsa bir yeteneğinizin olması gerektiğini, yoksa orada sıkılacağınızı söylüyorum. Çünkü Oraya yerleşenler belli bir yetenekle, belli bir istekle yerleşiyorlar ama orada isteğin karşılığını göremeyince demoralize olabilirler. Tıbbi görüntüleme teknikerliği sağlık alanında yine ataması çok olan yerlerden bir tanesidir. Ticaret Üniversitesi'nin İstanbul Ticareti Siber Güvenlik 225 binde kapamış, yine güzel bölümlerden bir tanesidir. Anestezi yine sağlık alanında okunabilecek bölümlerden bir tanesi. Grafik tasarım. Grafik tasarım arkadaşlar okunabilir mi? Okunur. Okunmazsa dışarıdan grafik tasarım işi yapılabilir mi? Ya vallahi kendinizi geliştirirseniz bunu yapabiliyorsunuz ama grafik tasarım okuduktan sonra DGS ile 4 yıllık öğretmenliğe de, yani grafik öğretmenliğine de geçiş sağlanabiliyor. İyi para var mı? İşi eğer öğrenmek istiyorsanız bunda da iyi para var arkadaşlar. Tabi burada kaliteli ürün ortaya koymanız gerekiyor. Bilişim güvenliği teknolojisi yine demiştik, siber güvenlik bilişimdir. Teknoloji ile alakalı bölümlerden hiçbirinden pişman olmazsınız arkadaşlar. Bunu öyle söyleyeyim, bir daha o bilgisayarda vesaire de onlara değin. Devam ediyorum. Bak yine internet ağı karşımıza çıktı. Bu sayfada da yine bizi uçak teknolojisi, bilgisayar mühendisliği, dış ticaret geliyor. Mesela İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde 258 binde kapatmış. Otomotiv teknolojisi 269 binde kapatmış. Açık deniz sondaj teknolojisi. Yine gemiyle alakalı, yine arama ile alakalı, petrol araması, doğalgaz araması ile alakalı bir şey bu. Yine son 2 yıllık bir üniversite. Son 2 yıllık bir üniversite olduğu için burası belki çalışma koşulları vesaire zordur ama ihtiyaç olarak yakın zamanda çok ihtiyacın olacağını düşündüğüm yerlerden bir tanesidir. Tıpkı gemi makineleri işletmeciliği gibi. Devam ediyorum. Hatta biraz hızlı geçmek istiyorum buraları. Fizyoterapi yine 4 yıllık fizik tedaviye geçişin olduğu yerlerden bir tanesiydi. Şöyle 7. sayfaya geçelim. 7. sayfada da yine aynı yerlerin daha düşük sıralamalı olan yerleri bizi karşıladı. İç mekan tasarımı 345.473'te kapamış. Fizyoterapi, tıbbi görüntüleme, ilk ve acil yardım Marmara Üniversitesi'nde ilk ve acil yardım 347.271 ile kapamış. Bilgisayar programcılığı Kocaeli 349.087 ile kapamış. 11. sayfaya atlayayım. Bilişim güvenliği yine keza önemli yerlerden bir tanesi. Grafik tasarım, e-ticaret, pazarlama az önce göstermiştik. Uluslararası ilişkilere, halkla ilişkilere geçişin olduğu bölümlerden bir tanesiydi. Anestezi, bilgisayar teknolojisi, hibrit ve elektrikli taşıtlar teknolojisi, biliyorsunuz artık elektrikli araçlara rağbet çok fazla. Bu da Kocaeli Sağlık ve Teknoloji'de 2 sene önce açılan 397 binde kapatmış bir bölüm. Yine hızlı geçiyorum. Sivil havacılık ve kabin hizmetleri biliyorsunuz ülkemizde ve dünyada da uçak yolu taşımacılığı, hava yolu taşımacılığı çok önem kazanıyor. Önem kazanınca bu sefer orada çalışan ihtiyacı da çok önem kazanıyor. Yine okunabilecek bölümlerden bir tanesidir. Çalışma imkanı da çok güzel bölümlerden bir tanesi diyebilirim. Niye diyebilirim? Çünkü Türk Hava Yolları'ndan görüyoruz. Bayağı bir bu bölümle alakalı çalışacak eleman alıyor. Bir de bunlarla alakalı kariyer.net'te bu bölümlerin en fazla aranma, mesela yaşlı bakım hizmetleri okuyacaksın. Yaşlı bakım hizmetleri ile alakalı son bir haftada kaç tane iş ilanı verilmiş. Bunları kariyer.net'ten de ya da farklı iş arama sayfalarından da bakarak işin arz talep meselesini görebilirsiniz. Diğer sayfalara geçelim. 18. sayfaya geçelim. Yine bilgisayar programcılığı, moda tasarım, moda tasarımdır, aşçılıktır. Yani bunlar yetenekle eşgüdümlü eğer varsa, estetik kaygınız çok iyiyse, yani estetik olarak bazı şeyleri çok iyi yapabiliyor, el beceriniz çok gelişmişse bu tür yerleri çok iyi götürür. Çok iyi de tercih ettiğinizde iyi yerlere gelirseniz her şey sizi kendinizi geliştirmenize bağlı. Devam ediyorum burada yine ilk acil yardım, elektronörofizyoloji 490 binde kapamış. Az önce bundan da bahsetmiştik. Fizik tedavi ve rehabilitasyon, yani 4 yıllığa geçiş vardı. Bilgisayar destekli tasarım animasyon yine 490 binlerde kapatmış. Diş sağlığı, diş protez teknolojisi 492 binde kapatmış. Tıbbi laboratuvar teknikerliği 494 binde kapatmış. Buradan biraz daha geçelim. Hep aynı yerler farklı puanlarla geliyor. Ya buralarda arkadaşlar Türkiye'nin neresinde olursa olsun 2 yıllık okurken 2 yıllıkların konumu çok önemli. Yani dağın başında da meslek yüksek okulları var. Şehrin göbeğinde de var. Burada tercih edeceğiniz yer lokasyon olarak tercih etmede çok önemlidir lokasyon. İkincisi staj imkanı. Bazı okullar var hala stajını gidin öğrencileri siz kendiniz bulun diyor. Ya burada da okulun size sağlayacağı staj imkanını da çok iyi araştırmanızda yarar var. 2 yıllıklar bu bakımdan sizi yarı yolda bırakmaması gerekiyor. Patoloji laboratuvar teknikerliği 547.309 yine devlette birkaç tane ataması olan bölümlerden bir tanesidir. Şöyle ben biraz hep sayısal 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 alanda gittim ama söylemek istediğim yerlerden bir tanesi de şöyle bir ceza infaz. Gardiyanlık kısmı arkadaşlar. Burada da sıralama olarak 695.853 ile başlamış. Buraları bitirdikten sonra ceza infaz ve güvenlik hizmetleri, gardiyan olarak çalışma imkanınız var. Tabi devlette alımı da fazla. 2023'te bayağı bir alım olmuştu. Tam böyle şeyi bilmiyorum, eğer bulabilirsem aşağı yazarım. Alımları da çok fazla. Buralarda okunabilecek bölümlerden bir tanesidir. Hatta yeni açılan bayağı da bölüm varmış. %50 indirimli olarak da karşımıza çıkıyor. Peki hocam bu bölümleri saydınız ama bu bölümler arasında özellikle sağlık alanında biz tercih ettiğimizde hangi puanlarla atanabiliriz? Hangi puanlar bizim işimize yarar?
Biliyorsunuz 2 yıllıkta bitirdiğinizde KPSS ön lisans sınavına girip öyle devlete atanabiliyorsunuz. Bunlara bakalım. Sağlık alanında sağlık atamaları 2023-2024 verilerini bulabildim. 2024 atamalarına baktığımızda yine en fazla paramedik bizi karşılıyor. 2023'te 1122 atama olurken 2024 yılında 1540 atamayla kapatmış. 2024'ün en düşük ataması da 84,22 ile olmuş. Hocam 84,22'yi yapmak kolay mıdır? Açıkçası kolaydır diyemem. Niye diyemem? Çünkü bu işin içerisinde yine matematik var. Burada matematik yapmadığınızda KPSS ön lisansta da çok çok yukarıya çıkamıyorsunuz. Yani matematik şart. Yine en önemli yerlerden bir tanesi tıbbi sekreter. Tıbbi sekreterlik 16.463 2023 kontenjanıymış. 2024'te ise 900 kişiyle kapatmış. 81,2 puanla en düşük atama gerçekleşmiş. Yine 500'lerde olup binlere çıkan ve röntgen teknikeri 521 iken bu sene 1200 kişi almış. 81,67 küsür atama puanı varmış. Yaşlı bakım 510'muş. Bu sene 425 olmuş. 72,69'da kapamış. Evde bakım 510 iken 425 olmuş bu sene. Bu da 69,57 ile kapatmış. Çok 69,57 için çok yüksek matematik yapmanıza da gerek yok. Ortalama bir matematikte bu netleri sağlayabiliyorsunuz. Fizik tedavi mesela bu sene 100 kişi ayırmış. Odyometri 60 kişi ayırmış. Optisyen 15 kişiye. Laboratuvar 490. Laboratuvar teknikeri. Radyoterapi 28'den 25'e. Podolog 15 kişi. Diş protez 150. Ağız diş sağlığı bir nevi daha iyi. Çünkü geçen sene 315 iken bu sene 450 olmuş. 79,49. Diyaliz 131 iken 150 olmuş. 81,94. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu 2024 ataması. 2024'ün son ataması. Şimdi sağlık alanları sene içerisinde birkaç atama yapabiliyor. Ben son atamanın olmuş olduğu verileri aldım. Bu sene içerisinde atıyorum bir ay sonra belki şey olabilir, bir atama açtık. Sağlık personeli alacağız deyip tekrardan alım olabiliyor. Bunu da söyleyeyim. Yani senede bir defa olan alımlar da var. Senede 2-3 tane, hatta merkezi atama değil de diğer atamalar adı altında hastanelerin açmış olduğu atamalar da olabiliyor. Bunları söyleyelim. Genel itibariyle gidip yerleşebileceğimiz, ya hocam ben 2 yıllıkta garanti yerleşeyim gideyim dediğiniz yerlerde açıkçası kontenjan bakımından baktığımızda tıbbi sekreterlik, paramedik ve yine ben ağız diş sağlığı, yaşlı bakımı, evde bakım Eczane teknikeri, yani eczane teknikeri de 150'ye düşürmüşler gerçi. Baktığımızda bu alanlar kontenjanı yüksek olan yerler. Gelecek yıllarda bunların kontenjanlarında ne gibi değişiklik olacağını bilmiyoruz. Fakat şu anki konjektüre baktığımızda tıbbi sekreterlik, paramedik tercih edilebilecek yerlerin başında geliyor. Bunu sağlık sektöründe dediğim gibi bunları okuduktan sonra 4 yıllarda tamamlama ihtimaliniz olduğu için bunları okuyup önünüzü çizebilirsiniz bu bakımdan. Evet arkadaşlar, 2 yıllıklarla alakalı sizlere bir video çekmek istedik. Genel anlamda en fazla gelen soruları cevapladık. 2 yıllıktan 4 yıllığa geçişlerle alakalı bilgi verdik. Tercihlerin neye göre yapılacağını söyledik. Atamalarda özellikle devlete gitmek istiyorsanız sağlık sektöründe önemli olan paramediktir, tıbbi dokümantasyondur. Bunlar hakkında bilgi verdik. Ceza, infaz ve güvenlik kısmıyla alakalı devlette alımların çok olduğunu söyledik. 2 yıllık tercih edecek arkadaşların yine ülkenin ekonomik durumunu ve gelecek projeksiyonu iyi değerlendirip ona göre tercih yapmasını istiyoruz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. 2 yıllık tercihler de öyle yabana atılacak tercihler değildir. Bunlar da iyi yerlerdir. İyi yerler gelip kendinizi geliştirmekle bitiyor her şey. 2 yıllık üniversiteden 4 yıllık üniversitede geçiş sağlanabiliyor. 2 yıllıkta belki size çok çok güzel iş kapıları açacak. Bunları da bilemeyiz. Her şey kendinizi geliştirmekle bitiyor. O yüzden gideceğiniz, tercih edeceğiniz üniversitede elinizden gelen en iyi iş performansını, çalışma performansını gösterip kendinizi geliştirmeye bakın. Umarım video yararlı olmuştur. Aklınıza takılan soruları lütfen yorumlara yazınız. Kanalımızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi ve bizlere arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.